Herkese merhabalar arkadaşlar. Age of Civilization ikinin yeni bir senaryo tanıtım bölümüne hoş geldiniz. Bölümümüze başlamadan önce aşağıdan beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben lafı fazla uzatmadan direkt olarak senaryomuza geçmek istiyorum. Çünkü senaryomuz gerçekten bayağı güzel bir senaryo. Kerem ve ekibinin yaptığı senaryo yine. Buradan Büyük Selçuklu'yu seçip İtalya'yı kaldıracağım arkadaşlar. Bizans İmparatorluğu ile Büyük Selçuklu İmparatorluğu gördüğünüz gibi sınır sınırlar. Malazgirt Savaşı başlamak üzere. yedi yüz iki bin ekonomi, üç milyon dokuz yüz doksanda nüfusumuz var. İyi bir durumda mıyız? Evet, iyi bir durumdayız arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan vergileri ve hemen şunları verelim arkadaşlar. Malları kısıyorum. Yatırımları da kısıyorum. Bu arada bunun bir seri olmasını istiyorsanız arkadaşlar yorumlardan veya like atarak kendinizi gösterebilirsiniz. Ya yorumlarda abi bu seri olsun diye yazarsanız zaten ben direkt anlarım. Ya da buna yüz like gelirse yine anlarım abi. Dedim bunlar kesin senaryo istiyorlar abi, seri istiyorlar bunlar. Hep yaparım ben de serisini. Şimdi elli bin parayla başladık. Gördüğünüz gibi e, Bizans bize karşı büyük bir ordu kurmaya hazırlanıyorlar. Kendilerini ne sanıyorlar? Eksi elli ilişki maşallah. E, Bizans komutanı Roman Diyojen büyük bir ordu kurdu. Eyvallah, eyvah bittik. Mutluluk. Alayı gelsin kardeşim, alayı gelsin. Vay, iyi yapmış. Bizans ordusu Erzurum'a ulaştı. Öyleyse savaşa hazırlanalım. elli bin para. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. O zaman ben buralara askerler basıyorum arkadaşlar. Madem e, sınırlarımıza ulaştılar. Ben şuralardan bir asker basayım. Oradaki orduyu sildim. Neden? Çünkü bir işime yaramaz arkadaşlar. Şimdi Bizans ordusu madem geliyor, Erzurum'a kadar geldiler. Buralarda bir yerlerdeler o zaman. Ben buralara bir asker basayım. Ee, şuradan hemen basıyorum. Bu arada bu Bizans'ı hızlı bir şekilde yıkarsak abi çok güzel olur ha. Savaş başlıyor. Ya Allah ya Bismillah. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Benim de buna ihtiyacım vardı gerçekten. Şimdi buralardan o zaman asker basmaya gerek yok. Bizans'ı şöyle bir kuşatalım. bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nı başlatalım abi o zaman. Güzel. Şimdi Adıyaman. Buralardan gir kardeşim. Gir, hepiniz girin. Gir abi gir. Bu savaşı kazanacağız mıyız? Evet, kazanacağız arkadaşlar. Paramız yine eksilere indi ama. Ya bu Selçuklu şeyin de... Ya abi senaryo yapan kimse ellerinden öpeyim ama bu ne ya? Yap, verdiği askerlerin hiçbirisi Anadolu'ya girmeye bile yetmedi arkadaşlar. Yani adamlara bayram ziyaretine gittik bildiğin. Git, giden geri gelmedi. Başımız sağ olsun. Şimdi Büyük Selçuklu İmparatorluğu olarak biz bu savaşı kazanmamız lazım bu arada. Yani yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü biz Büyük Selçukluyuz oğlum. Yıkılmamamız lazım. beş yüz yirmi altı bine yedi yüz üç bine ekonomi ya kapışıyor şu an. Yani başa başlar diyebiliriz aslında. Çünkü aralarında pek fark yok gerçekten onların ben karşılaştırdığım zaman da. Şimdi şuralardan Kobani'den basamıyorum bu arada asker. Güzel. Büyük Selçuklu olarak hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bakalım hangi eventlar gelecek, çok merak ediyorum. Şimdi şuradaki askerleri buraya yığacağım.
Elazığ'dan da ilerliyorum arkadaşlar. Bu arada senaryonun linkini eğer unutmazsam açıklama kısmına eklerim. Yorumlar kısmına da sabitlemeye çalışırım arkadaşlar. Sizden de tek isteğim var. Aşağıdan like atmanız beni mutlu edecek. Kanalıma henüz abone değilseniz de abone olabilirsiniz bu arada. Yani abone olmam bu arada daha da çok mutlu ediyor. Güzel. Şimdi buralardan ilerleyelim. Kardeşim ilerle. İstanbul, Konstantinopol ta orada. Konstantinopol'e ulaşabilir miyim? Ya Büyük Selçuklu'yla biraz zor. Çünkü çıkan askerlere bak, bir de gelen askerlere bak. Ee, hiç hesap bir düzeyde değil. Bu arada dünyada tek kapışan devlet biziz. Ee, Malazgirt Savaşı'nı başlattık dedik ya. Ondan büyük zarar aldık bu arada. Devletimizde büyük bir çöküşlük var. Adamlar buradan gidiyor ama arkadaki sıkıntılar fazla. O yüzden askerlerimi geri çekmek zorundayım arkadaşlar. Şimdi şuraları alayım da ben bir beyaz barış yapalım. Ya arkadaşlar, adam topraklarıma büyük ihtimal çıkarma yapacak. Şu yüzden hemen şuraları alıyorum ben. Kardeşim ver bana buraları. Ver ver ver. Şurayı ver. Bir yıldız. Tamam. Hadi. Beyaz barış yapalım. Gel be. Beyaz barışı yapıyorum arkadaşlar. Ya şimdi senaristin yapan senaristin bu arada e, verdiği para az. Yani bu, bu kadar parayla ben hiçbir de asker alamadığım için. O yüzden barış yapma kararı aldım ama Anadolu'ya biraz da olsa girmeyi başardım. İyi, yanından bakalım. Ben bu askerleri sileceğim bu arada. En azından barış yaptık. Neden biliyor musunuz? Ya barış yapmamızın bize en büyük faydası, biliyorsunuz isyanlar çok çıkıyor. Büyük Selçuklu serimi izleyenler varsa isyanlar çok çıkıyor abi. Mesela o seriye devam edemedim. Neden? Çünkü isyanlar öyle bir çıkıyor ki. Ya kardeşim isyancılarla mı uğraşacağım ben, diğer devletlerle mi savaşacağım dedim. Ben de senaryoyu finalledim abi. Şimdi ben biraz para basayım. iki yüz bin para falan yetecektir. Sonra Büyük Selçuklu'yu yeniden bir sokuluruz böyle. Toprakların yine Ankara'ya kadar ilerlemeye çalışacağım. Ee, ilerlersek ne mutlu bize. Kardeşim üç yüz on bir bin para bastık ya. Beyaz barış yaptık ya. Kaç tur kaldı? Şöyle bakayım. on üç tur kalmış. Beyaz tur, işte beyaz barışın önemi arkadaşlar. Şimdi ben buralardan asker basamıyorum malum. O zaman en yüksek asker nereden çıkıyor? Bağdat'tan çıkıyor. Bağdat'a şöyle bir asker... Oo maşallah. Maşallah on bin asker çıktı arkadaşlar. Bu arada Among Us serisi diye bir şey var. Bir oyun var biliyorsunuz. Onun serilerini isterseniz online olarak multiplayer oynamamı isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı eğlenceli oyun. Biliyorsunuz ben de komik montajlar yapınca tadından yenmez. Onlar isterseniz yorumlar kısmına da yazabilirsiniz bu arada. Ee, ilerle abi. Şu askerlerin hepsini çek şuraya. on binlik asker falan çekiyorum. Bizans'ı yıkacağım bu sefer. Bu sefer deneyeceğim arkadaşlar. Allah nasip ederse bu sefer yıkacağız. Ee, siz de alttan bir like atarsınız. Bu arada bu like'ları çok istiyorum. Sebebi ne biliyorsunuz? Gerçekten unutuyorsunuz abi like atmayı. Ben de bakıyorum videoyu, kontrol ediyorum. Üzülüyorum arkadaşlar. Bu ne diyorum ya? Ya insan bir like atar be. Güzel kardeşim. Neyse. Şimdi üç bin sekiz yüz doksan dört askeri de buraya çekiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal zarara gireceğiz ama bu sefer bu Bizans yıkılacak. Kardeşim bu sefer bu Bizans yıkacak. Yıkılacak. Gel abi gel.
Şimdi geldik. Şunlar buraya. Hemen şöyle bakıyorum. Savaş ilan edebiliyor muyum? Evet, ilan edebiliyorum. Merhabalar, yeniden geldim kardeşim. Bu toprakları sahibi benim. Çık bakayım sen şuradan. E şimdi bunu inşallah bu videoyu Yunanlı bir arkadaş izliyordur. Bizans'ın nasıl yıkıldığını da görür. Kardeşim Bizans'ı böyle yıkıyorsun. Bizans da bu arada bana ne çabuk güvendi arkadaşlar. Sınırdaki askerlerin hepsini çekmiş. Ya beklemiyor herhalde. Beyaz barış yaptım, inanmadı. Kardeşim inanacaksın bak. Ben şu İstanbul Sakarya'ya ve asker yollayayım ya. Gördüğün gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde kuşatmaya devam. Ee, bilgisayarım bu arada bitti bitecek. Yani toplama parçalarım hepsi bitti bitecek. Siparişler gelsin. Bannerlord serisine başlayacağım arkadaşlar. Benim biliyorum Warband oynamadan direkt olarak Bannerlord'a geçmek mantıklı mı? Ya ben Warband'dan pek zevk alamadım. Çünkü sürekli bug'da kalıyordum. Harita bir sürekli karıştığı için oyundan soğudum arkadaşlar. Ama Warband'dan sanmıyorum o kadar soğuyacağımı. Çünkü Warband, ah Warband, ah güzel Warband. Ee, gördüğün gibi Bizans'ı bu şekilde güzel şekilde yıkıyoruz arkadaşlar. Ben size ne dedim? Ben ne dedim abi size? Barış yaptıktan sonra ben güçlenirim dem dememiş miydim? Öyle bir şey demedim arkadaşlar. Unutun yani. <laughs> Kardeşim o dokuz bin beş yüz on askeri nereden buldun sen ya? Ha? Asker al. Şimdi asker alalım da arkadaşlar. Yani şimdi bu adam buralardan ilerleyecek büyük ihtimal. O yüzden arkada ben biraz ordu bırakayım. Ee, arkada ordu bırakmamın sebebi belli. Şimdi Malazgirt Savaşı'nı kazandık diyebilirim. Kardeşim Malazgirt Savaşı bizimle. Evet, bir İstanbul'a bir deneme yapalım. Yani Konstantinopol'da ama İstanbul yani. Benim için İstanbul kardeşim orası. Vereceksin orayı bana. Bizans'ta abi kim hangi devlette oynarsam oynayayım hep bana çıkarma yaparlar. Güzel. Güzel. Gerçekten güzel. Şimdi şöyle bir ilerle abi. Sen de şuraya. Aa, hazine boş. Hazinenin boş olması kötü oldu ya. Arkadaki orduma bir daha çıkarma yaparsa ben yıkılabilirim bu arada. Yani alttan direkt olarak yıkılma modum açılır. Şimdi şöyle bir son bir kez daha toprak alalım. Zaten İstanbul bende. İstanbul'u kullanarak e, barış yapacağım adamla. Ama işte aç gözlük gözlülüğüm yine her şeyi istediği için e, hepsini almak istiyorum abi şu an. Bizans'ı nasıl yıktığımı beğenmişsinizdir umarım. Bu arada hemen aşağıdan bunu beğenenler bir videoyu da beğenmeyi unutmasın arkadaşlar. <laughs> Kardeşim like istiyorum, like. Şimdi buralar adam buralara gelmiş. Benim topraklarımda, benim topraklarımda geziyorsun ha sen. İlerle abi, buraları kat. Güzel senaryo tanıtım oldu bu arada ya. Ark diğer devletlere bakayım da tek savaşan devlet biziz bu arada. Kiev oğlum bu ne ya? Bak buraları eklememişler. Buralar kolonize eyalet. Peçenekler var la burada. Güzelmiş. Peçenekleri gördük, onu da gördük abi. Şimdi buralarda kat. Bu savaş bitti ya.
Şimdi arkadaşlar elli elli. yüz on bir yıldızım var. Bu yüz on bir yıldıza ne yapılır? Hiçbir şey yapılmaz abi. O kadar hepsini alamayız bence. Evet demiştim o kadar hepsini alamay-, alamayacağımı. Ama yanlışlık yapmamak için İstanbul'u topraklarıma katacağım arkadaşlar. Hatta şurayı da ver bana. Şurayı da şöyle al. Şuradan da şöyle birleştir. Yok abi onu böyle yap. Tamam, üç yıldızım var. Ee, İstanbul'u zaten aldık. O yüzden hemen talepleri gönderiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İstanbul'la beraber dünyayı artık, e, Hristiyanlığın şeyini biz aldık abi. Müslümanlığı yayma zamanımız geldi. O yüzden hemen şuradaki askerlerimi siliyorum. Bunu görenler bunu da beğenmiş ol-, olabilir bence. Güzel. Şimdi arkadaşlar buraları hemen toplayalım. Çünkü biliyorsunuz zarardayız. Ekonomik olarak şu an yıpranmış olabiliriz ama bu arada Fatimiler bana karşı nasıl? yüz altmış bana Fatimiler bir şey yapamaz ya. bin seksen bir yılında güzel bir şekilde İstanbul'da fethettik arkadaşlar. Yani Fatih Sultan Mehmet'i beklemedik gördüğünüz gibi. Ama isyanlar çıktı. Yine abi şu isyanların var ya. Ya şu isyancılar gerçek olsa gider döverim abi. Direkt yani hiç acımam. Hemen şuralara bir asimilasyon yapsana sen. Oğlum asimilasyona param yetti lan ilk kez. Oğlum asimilasyona param yetti. Nasıl lan? Güzel. Topla abi buraları da. Al abi. Tamamdır. Şöyle bakıyorum. Bu güzel senaryo tanıtımı oldu arkadaşlar bu arada. Bunun seri olmasını istiyorsanız alttan like atmayı kesinlikle unutmayınız diyecektim. Ee, isyancılar bunu beğenmedi. Neden? Çünkü topraklarını yiyoruz arkadaşlar. Yani işte çekemiyorlar, çekemiyorlar. Bunlar dislike'çılar arkadaşlar. Bak bunlar hep dislike atan insanlar. Biz öyle miyiz? Biz direnişçi taraftayız. Videomuz her zaman üst plana çıksın. A-, e, grubumuz, halk, halkımız biraz daha büyüsün diye uğraşan taraftayız biz, değil mi? Yani bu videonun dakikasını şu an hesap yazıp oraya evet yazmanız önemli bu arada benim için. Şimdi gelmişken Gürcistan'da alalım mı? Alalım, alalım. Gürcistan önemli arkadaşlar. Gürcistan'da katalım ki topraklarımıza güçsüz zannetmesinler bizi. Hemen Gürcistan'a şöyle askerler diziyorum. Ee, Gürcistan'da hemen topraklarıma katacağım. Sonra bir Fatimiler yaparım belki. Gürcistan'ın adamı niye böyle abi? Artvin gir abi. Kardeşim oralar benim. Ankara'yı da almışım bu arada. Ee, zaten İzmir taraflarına ulaşmaya hiç gerek yok. Bizans'ı gerçek haline çevirdim lan.
Acaba bir Malazgirt Savaşı tam olarak kazanılsaydı, yani ma-, tamam muzafferiz ama yani daha da fazla ilerleseydik İstanbul'u fethedebilir miydik? Hadi bunu tartışalım arkadaşlar. Yorumları hepinizi bekliyorum. Hadi acaba İstanbul'a kadar gidebilir miydi atalarımız, Melikşah'ımız gidebilir miydi arkadaşlar? Bunu yazabilirsiniz yorumlara. Ben şu Gürcistan'ı aldıktan sonra videomuzu noktalamak istiyorum. Senaryo tanıtımı zaten. Seri olursa arkadaşlar, yani like'larınız yüksek gelirse, seri olursa bu. Ben baştan başlar güzel bir şekilde oynarız bunu. Ben bunu size söylüyorum bu arada. Ee, alttan like atıp abone değilseniz abone olabilirsiniz bu arada. Evet, gördüğün gibi bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nı kazanıp bu şekilde kocaman bir şey olmaya karar verdik arkadaşlar. Ee, yeni serilerimizde, yeni senaryo tanıtımlarımızda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.